Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Çarpma işlemi ile ilgili problem çözme. Kullanılacak materyaller: yüzlük tablo, çift taraflı sayma pulları. Ben bir problem belirledim. Bu problemi modelleyerek çözelim. Ali kantinde her gün beş T L harcamaktadır. Ali'nin dört gün kantin için ne kadar para harcadığını bulalım. Öncelikle Ali'nin bir günde harcadığı parayı oluşturalım. beş T L. Ali'nin dört günde harcadığı para ise dört gün beş T L olarak gösterilir. dört çarpı beş eşittir yirmi sonucuna ulaşılır. Ali'nin dört günde harcadığı toplam para yirmi liradır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.